Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, işte Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gecesi, işte kardeşler Miraç gecesi. Elhamdülillah. Miraç ne demek? Kelime anlamı itibariyle göğe çıkmak, yükselmek anlamına gelmektedir. Hicretten on sekiz ay önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayeti kerimenin de ifadesiyle bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oranın oradan da Allah'ın huzuruna yükseldiği hadiseye miraç denir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mübarek gecede pek çok izzet ve ikrama nail olmuş. Allahu Teala ile görüşmüş Peygamberimiz. Ya ve Allahu Teala'dan şirke düşmeyen ümmetlerinin kurtuluşunu, affedildiği müjdesini almış bu gece işte. Biz de bu gece bol bol tesbih çekeceğiz. O affedilen kullardan birisi de biz olalım diye kardeşler. Biz de o aftan, mağfiretten, merhametten faydalanalım diye. İnşallah bu gece tesbih çekeceğiz bol bol. Peki hocam hangi duaları okuyacağız? Dinle. Şimdi onu anlatacağım işte size. Kardeşler, Allah dostları tarafından Miraç gecesi Kadir gecesinden sonra en faziletli gece olarak kabul ediliyor. Öyle ifade ediliyor. Kadir gecesinden sonraki en faziletli gece Miraç kandilidir deniliyor. Ya İsra ve Miraç olarak ifade edilen bu ilahi ikram, bütün beşeri perdeler kaldırılarak, yani aklın, idrakın ötesinde tamamen ilahi ölçülerle gerçekleşen bir lütuf, bir ihsan. Ya yani beşeri anlamda zamandan, mekandan o mefhumları o ortadan kalkmış, yani milyarlarca insan ömrüne sığmayacak kadar uzun bir yolculuk, sayısız müjde ve müşahede, yani bir saniyeden daha az bir zaman içinde vuku bulmuş kardeşlerim. Allah-u Teala'nın çünkü zaman ve mef- mekan mefhumu bizim gibi değil ki. Ya yoksa Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar bir gecede gidip nasıl gelir yani? Bugünkü sen normal aklınla düşünürsen Yani bu aklın mantığın alabildiği bir şey değil. Ama işte mucize bu. Allahu Teala Celle Celaluhu ol dedi, oldu, bitti, bu kadar. Amenna ve saddakna. Anladın ya, her şeyimin benim aklımı alacak diye bir şey yok ki. Benim aklım senin aklın neyi alacak ki bu her şeyi alsın? Akılla, mantıkla nasıl izah edeceksin ki onu? Hı? Miraç kandilinde kardeşlerim bol bol tesbih çekelim inşallah. Miraç gecesi namaz gecesidir. Namazlarımızı kılalım. Yatsıyı cemaatle kılalım mümkün mertebe. O gece sabah namazına camiye gidelim mümkün mertebe. Ve inşallah tesbihimizi elimize alalım. Şöyle hiç değilse kardeşler yüz tane istiğfar, yüz tane kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah, yüz tane subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihi. yüz tane subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Bak bu tesbihi okuyalım. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i açalım. Hocam bir Ayetül Kürsi okuyalım, bir Amener Resulü okuyalım. Ondan sonra bir tane Yasin-i Şerif mutlaka okuyalım. Sevabını ölmüşlerimizin ruhuna inşallah hediye edelim. Peygamber Efendimiz'e bakın Miraç'ta çok güzel hediyeler verildi, müjdeler. Onlara nail olmaya çalışalım. Allahu Teala Peygamberimize Miraç'ta üç şey verdi. Beş vakit namaz farz kılındı. Bakara suresinin son iki ayeti Amener Resulü ayetleri vahyedildi. Peygamberimize verildi ve ümmetinden şirke düşmeyenlere büyük günahlarının affedildiği haberi işte bu Miraç gecesinde verildi. Sahih-i Müslim'de hadis-i şerif kardeşlerim bu. Şirke düşmeyenlerin affedileceğini Allahu Teala müjdeledi. Ya hadi şöyle bir kelime-i şehadet okuyalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kardeşlerim bu gece inşallah yatsıyı camide kılalım. Yatsıdan sonra evlerimize dönelim. Bu nafile ibadetlerimizi ve tesbihlerimizi evimizde yapalım. Zaten teravihten başka nafile ibadetlerin cemaatle kılınması sünnet değildir kardeşler. Bid'at sayılır. O şekilde onu da ifade etmiş olayım. Bu nafile namazlar mesela Miraç gecesinde işte tavsiye edilen namazlar var. Bunları kardeşlerim evimizde kendimiz inşallah kılalım. Bol bol dua edelim, yalvaralım, yakaralım, tefekkürde bulunalım hocam. Tefekkür. Yani şöyle bir düşünün, deyin ki ya ben ben kimim?
Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum? Ben neler yapıyorum? Bugün ölüm gelse ben şu an ölüme hazır mıyım? Allah benden ne istedi? Ben bugüne kadar ne yaptım? Yarın sabah ne yapacağım? Yarınım nasıl geçecek benim? Ben bugün Allah için ne yaptım? Dün ben Allah için ne yaptım? He? Ne yaptınız Allah için bir cevap verin bakalım. Sadece Allah için ama. Hı? Namaz, namaz senin borcun zaten. Tesbih çek, kendin için çektin ki. <laughs> Ya cehennemden kurtulayım diye çektin. Allah için ne yaptın peki? Düşün bakalım Allah için ne yaptık? Bunun cevabını verelim inşallah. Tefekkür edelim biraz şöyle sevgili kardeşlerim. İnşallah Allah-u Teala bizleri rızası yolundan ayırmasın kardeşlerim. Recep-i Şerif'te okunacak tesbihler vardı. Bak Er-Recebu şehrullah diyor. Recep Allah'ın ayıdır. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın kutsiyetini ifade eden, zat-ı ilahisini ifade eden İhlas suresi bol bol okunmalı. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Yüz tane İhlas okuyalım. Kelime-i tevhid okuyalım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah okuyalım. İstiğfar okuyalım, selavat okuyalım. Peygamber Efendimiz'i analım inşallah. Bak bu müjdeleri bize Peygamberimiz getirdi. Bu gece Peygamberimizi analım. İnşallah bakarsın rüyamızda görürüz Resulullah'ı. Dünyada göremedik. İnşallah ukbada görme ümidimiz, hayalimiz var. Allah'ın rüyalarımızda da buluşmayı nasip eylesin can kardeşlerim. Dualarınızda bizi de unutmayın. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.